Kardeşlerim, sonra Allahu Teala bu Uhud dersini büyüterek buyuruyor ki, nice peygamberler yanlarındaki dostları ile beraber Allah yolunda cihad ettiler. Sonra o peygamberler öldürüldü veya kendileri işkenceye, eziyete uğradılar ama yıkılmadılar. Kafirlerin önünde, şeytanın karşısında pasif kalmadılar. Taviz verip teslim olmadılar. Ve keeyyin min nebiyyin katele ma'ahu ribbiyune kesir. Siz ilk değilsiniz ey Muhammed'in ashabı. Sizden önce de peygamberler ve o peygamberlerin yanında kenetlenmiş Allah dostları, Rabbani yiğitler vardı. Düşman onlara da propaganda yaptı. Kafirler onların da peygamberlerini kestiler, doğradılar. Hızarlarla kestiler, ateşlere attılar. Ama yıkılmadılar, dağılmadılar, düşmana el uzatmadılar. Sadece ellerini kaldırıp dediler ki Rabbimiz, bizim günahlarımız yüzündense bu olanlar bizi mağfiret et. Ayağımızı kaydırma, kafire karşı bize yardım et ya Rabbi diye yalvardılar ama teslim olmadılar. Diyor Ali İmran suresi.